Bu hafta Köln'deyiz. 632 yıl boyunca sabırla yükselen dev bir katedralin altında geçmişle bugünün iç içe geçtiği bir zaman yolculuğuna çıkıyoruz. Bazı şehirler vardır, adımınızı attığınız anda size bir şey fısıldar. Köln de öyle bir şehir. Bir yanda yüzyılların gölgesi, diğer yanda Ren kıyısında esen genç bir rüzgar. Ve tabii ki bu şehrin kalbi Kölner Dom. Tam 632 yıl süren bir sabır hikayesi. İçine girdiğinizde sizi bekleyen sadece taş değil, geçmişin yankıları. Bu gotik dev sadece Almanya'nın değil, Avrupa'nın da en yüksek kiliselerinden biri. Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı'nda şehir neredeyse yerle bir olurken bu yapı ayakta kaldı. Bir mucize mi yoksa bir mesaj mı? Köln sadece dev katedraliyle değil, sessizce bekleyen başka tanıklarla da dolu. Ren kıyısında biraz geriye çekildiğinizde St. Martin Kilisesi yükseliyor sessizce. Romanesk mimarinin bu güçlü örneği şehir silüetine karakter katıyor. Sanki Dom'un abisi değil de onun çocukluğunu bilen eski bir dost gibi. Köln sadece tarihiyle değil, yaşantısıyla da büyülüyor. Ren kıyısında yürümek bir terapi gibi. Sokak müzisyenleri, bisikletliler, kahkahalar. Burada geçmişle gelecek yan yana oturuyor ve sen hangisinin elini tutmak istersen şehir sana onu veriyor. Köln aynı zamanda tatlı bir şehir. Gerçek anlamda da. Çikolata müzesinde gezerken çocuk gibi heyecanlanabilirsiniz. Bir anda köprüde binlerce aşk kilidi arasında kendi hikayenizi arayabilirsiniz.
Renkli evler, samimi kafeler, göz göze geldiğiniz insanlar hepsi birer küçük şiir. Köln belki de bir metropol değil ama ruhu olan bir şehir. Yavaş yavaş keşfedilen, sizi kendi ritmine davet eden bir yer. Ve buradayken sadece bir turist değil, bir zaman yolcususunuz aslında.